Firmamızda harita biriminin önemi oldukça yüksektir. Harita birimimiz yeraltı ve yerüstü maden ocaklarımızda ölçüm işleri, raporlama işleri yapmaktadır. Ölçüm işlerinden ziyade raporlama işlerinde oldukça önem taşıyan bir birimdir. Yeraltı galerilerinde ölçüm yapabilmemiz için yer üstünde tesis ettiğimiz poligon ağlarıyla yer altına poligon taşımaktayız. Bu poligon taşıma işlemini topografik bir ölçüm cihazı olan Total Station ile yapmaktayız. Total Station uzunluk, açı ve yükseklik ölçerek 3 boyutlu veriler elde etmemizi sağlar. Bu elde etmiş olduğumuz 3 boyutlu veriler ile yeraltı maden planlarımızı sahada uygulamak, aynı zamanda maden planları dizayn etmek, aynı zamanda deformasyon ölçümlerinin takibini yapmak gibi birçok alanda kullanmaktayız.